Sarmanın en pratik, en lezzetli ve içindeki pirincin tane tane kaldığı o eşsiz sırrı keşfetmeye hazır mısınız? Bu enfes tarifin tüm detayları, lezzet sırları ve beslenme önerileri videonun açıklama kısmında sizleri bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün kış sofralarımızın vazgeçilmezi, hem pratik hem de lokum gibi lahana sarması yapıyoruz. Öncelikle sarma için lahana seçerken, ince yapraklı ve yumuşacık olmasına özen gösterin. Bu, hem sarmayı kolaylaştıracak, hem de pişerken daha çabuk yumuşamasını sağlayacaktır. Lahanamızı güzelce yıkayıp, ortasındaki sert kısmı çıkardıktan sonra, üçgen parçalara ayırıyoruz. Bu yöntem, sarmalık yaprakları hızlıca hazırlamanıza olanak tanır ve kalan kısımları da turşu gibi farklı lezzetler için saklayabilirsiniz. Şimdi gelelim sarmamızın kalbi olan iç harcına. 2 su bardağı pirinci önceden kaynar tuzlu suda yarım saat bekletip, ardından güzelce yıkıyoruz. Bu ön işlem, pirinçteki fazla nişastayı uzaklaştırarak sarmaların içerisinde tane tane kalmasını sağlıyor. Üzerine yarım su bardağı bulgur ekleyerek hem lif içeriğini artırıyor hem de lezzetine ayrı bir boyut katıyoruz. Doğranmış soğan, ezilmiş sarımsak, bolca sıvı yağ, nar ekşisi, domates ve biber salçası ile damak zevkinize göre pul biber, nane, kimyon, karabiber ve tuzu ekleyip harcı iyice yoğuruyoruz. Son olarak ince kıyılmış maydanozu da ekleyip en az yarım saat dinlenmeye bırakmak, tüm aromaların birbirine geçmesini sağlayarak sarmalarınıza derin bir lezzet katacaktır. İç harcımız dinlenirken lahanalarımızı haşlayalım. Kaynayan suya bir parça ekmek atmak, lahananın karakteristik kokusunu azaltmaya yardımcı olurken, dilerseniz ekleyeceğiniz çok az miktarda süt de lahanaların daha yumuşacık olmasını sağlar. Lahanaları her bir yüzünü 3 dakika kadar haşladıktan sonra, hemen buzlu suya alarak şoklamak, renginin canlı kalmasını ve pişme sürecinin durmasını sağlar. Bu aşamada lahanayı ne çok fazla haşlayın ki ezilmesin, ne de az haşlayın ki sert kalıp sararken zorlamasın. Haşlanan üçgen lahana yapraklarından birini alıp kenarına harçtan yerleştiriyor ve yarısına kadar sarıyoruz. Ardından bıçakla kesip kalan kısmına da harç ekleyerek incecik sarmalar elde ediyoruz. Yaprak sarmasındaki gibi kenarları içe bükmeden rulo şeklinde sarmak, bu tarifin pratik sarmasının sırrıdır ve inanın pişerken iç harcı kesinlikle dışarı çıkmayacaktır. Tencerenizin tabanına artan lahana yapraklarını dizmek, sarmalarınızın dibinin tutmasını engeller ve alt katmanlara da ayrı bir lezzet katar. Hazırladığımız tüm sarmaları tencereye sıkıca yerleştirdikten sonra, üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Sosu için domates salçası, sıvı yağ, ılık su ve pul biberi karıştırıp sarmaların üzerine gezdiriyoruz. Bir püf noktası daha, sarmaların dağılmamasını sağlamak ve buharın homojen dağılması için üzerine 2 kat havlu kağıdı ile kapatıyoruz. Tenceremizi ocağa alıp ilk olarak yüksek ateşte kaynatıyor, kaynamaya başlayınca kısık ateşe alıp yaklaşık 1 saat pişiriyoruz.
Pişme süresi lahananın cinsine göre farklılık gösterebilir, bu yüzden kontrollü olmanızı tavsiye ederim. Bir saatin sonunda ocağın altını kapatıp yarım saat demlenmeye bırakmak, lezzetlerin oturması ve pirincin tam kıvamını alması için çok önemlidir. Değerli izleyicilerimiz, bu tarifteki yüksek tuz ve yağ içeriği, özellikle tansiyon, kalp damar hastalıkları ve böbrek rahatsızlığı olanlar için dikkatli tüketimi gerektirebilir. Diyabet hastalarının ise pirinç, bulgur ve nar ekşisinin karbonhidrat ile şeker içeriğini göz önünde bulundurarak porsiyon kontrolüne özen göstermeleri önemlidir. Hamileler ve mide hassasiyeti olanlar baharat miktarını azaltmayı düşünebilir, lahananın gaz yapıcı potansiyeli için sindirimi kolaylaştırıcı pişirme tekniklerine dikkat edilmelidir. Bu muhteşem lezzeti denerseniz deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı ve daha fazla sağlıklı lezzet sırrı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle dolu günleriniz olsun, bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere.